Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne pişirsem de tavuklu, mantarlı, kremalı penne makarna yapacağız. Tarif için bir adet tavuk göğsünü jülyen jülyen doğradık. Doğradığımız jülyen tavuğu tavaya alıp kavuruyoruz. Tavuk 10 dakika kavrulduktan sonra 7-8 adet mantarı ince ince doğranmış şekilde ilave ediyoruz. Veya konserve mantar da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, mantar ve tavuk kavruldu. Bir su bardağı yemek kreması ilave ediyoruz. Krema kaynamaya başladıktan sonra içine bir yemek kaşığına yakın sebzeli çeşni ve bir çay kaşığı tuz ilave edip karıştırıyoruz. Baharatlarını ilave ettikten sonra yaklaşık 5 dakika kaynayan krema kıvamını aldı. Önceden haşladığımız bir paket penne makarnayı ilave ediyoruz. Penne makarnanın nasıl aldente kıvamda olacağı ve nasıl haşlanacağı hakkındaki bilgileri önceki videolarımda bahsetmiştim. Oradan bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, makarnamız hazır. Lezzeti harika. Siz de sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.